Habil ve Kabil'in hikayesi, insanlık tarihinin en eski ve en çarpıcı öykülerinden biridir. İki kardeş Habil ve Kabil, Tanrı'ya sunacakları kurbanları seçerler. Habil, en güzel koyununu sunar. Kabil ise tarladan sıradan ürünler getirir. Tanrı, Habil'in kurbanını kabul ederken, Kabil'in sunusunu reddeder. Bu durum Kabil'i öfkelendirir. Kardeşine karşı kıskançlık ve nefret duymaya başlar. Bir gün, Kabil, Habil'i tarlada bulur. İçinde büyüyen öfke, onu korkunç bir suça iter. Kabil, Habil'i öldürür. Bu olay, insanlık tarihinde ilk cinayet olarak kayıtlara geçer. Kabil, yaptığının ağırlığıyla baş başa kalır. Tanrı, ona bir işaret gönderir, böylece Kabil, ne yaptığını anlar. Habil ve Kabil'in hikayesi, kıskançlık, nefret ve sonuçları üzerine derin bir ders verir. İki kardeşin öyküsü, insan ilişkilerinin karmaşıklığını ve seçimlerin sonuçlarını hatırlatır. Geçmişten günümüze bu hikaye hala tartışılır. İnsanlık bu derslerden ne anlıyor?